Merhabalar, Emlakyap Gayrimenkul Yatırım Danışmanlık Hizmeti'nden proje pazarlama uzmanı Mevlüt Acaroğlu ben ve şimdi bu muhteşem projeyi nasıl pazarlayacağımızla ilgili size kısa bir brief vermek istiyorum. Emlakyap önce projeyi güzel bir alıyor, güzel bir tartıyor, güzel bir öğreniyor. Projesini çok iyi tanıyor ki çok iyi pazarlayabilsin. Daha sonra projeyi çok iyi tanıdıktan sonra pazarlama evresine geçiyoruz. Pazarlama farklı bir evre, satış farklı bir evre. Pazarlama evresindeki stratejilerimizi belirledikten sonra da satış evresine geçiyoruz. Peki Emlakyap'ı diğerlerinden, diğer proje danışmanlarından ayıran en büyük özellikler neler? Şimdi onlardan bahsedeceğim. Biz projeyi profesyonel drone fotoğraf video çekimleriyle çektikten sonra bütün ilan platformlarına sahibinden nokta com, Hepsi Emlak, Emlakjet, Zingat platformlarında yayınlıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Google, Facebook, Instagram sosyal medya hesaplarında videoyu sponsorlu Türkiye genelinde reklama çıkıyoruz. Sadece Türkiye değil, Hollanda'da, Avrupa'da yaşayan, telefonunun dil seçeneğini Türkçe kullanan potansiyel gurbetçi kardeşlerimize videoyu sponsorlu bir şekilde gösteriyoruz. Kendimiz Google, Facebook, Instagram'ın partneriyiz. Birebir dijital çözümler sunuyor bize. Yine otuza yakın yatırımcılarımız var. Yatırımcılarımızla paylaşıyoruz. seksene yakın çalıştığımız ajans var. Ajanslarla paylaşıyoruz ki hızlı bir şekilde etkileşim alalım diyoruz. Ve bunun yanı sıra yine List Global'de otuz iki farklı ülkede yüz on farklı platformda altı farklı dile çevrilip bu platformlarda da yine satışı hızlandırmak için hızlı bir şekilde etkileşim sağlıyoruz. Ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin sahibinden nokta com'u, yani Türkiye'de sahibinden nokta com neyse Birleşik Arap Emirlikleri'nde o Property Buy'de de yine Arapça, İngilizce ve Türkçe olarak ilanlarınızı yayınlıyoruz. Ve böylece hızlı bir şekilde etkileşim almak için maksimum gayreti, özeni, çabayı sarf ediyoruz. Umuyoruz ki bu projede sizlerle birlikte Emlakyap ailesi olarak çalışırız. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.